Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz dilimizdeki, zihnimizdeki, yüreğimizdeki düğümleri çözsün. Okuyacağımız hadis-i şerifleri razı olduğu şekilde anlamayı, yaşamayı ve duyurmayı nasip etsin. Allah nasip ederse gençler, bundan sonra sizlerle bir Riyazüs Salihin yolculuğuna çıkacağız. Önce adıyla ilgili biraz konuşalım. Riyazüs Salihin, Riyad bahçeler demek. Ravza aynı kökten gelir. Salihlerin bahçesi anlamında. Salihlerin bahçeleri. Yani Riyazüs Salihin kelime anlamı salihlerin bahçesi. İşte evet. Yani devasa bir bahçedeyiz. Bu kocaman bahçede sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte yürüyoruz. Ve her adımda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bir şeyler öğretiyor. Daha ilk girişimizde, Allah nasip eder de bugün giriş yapabilirsek niyet bahsinde Allah Resulü bize diyecek ki müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Yani mümin niyetini güzel yapar ama amelini insanlar beğensin diye yapmadığından dolayı çok mükemmel bir şey ortaya koyamayabilir. Çok güzel bir şey ortaya koyamayabilir. Ama niyeti gerçekten güzeldir. O yüzden müminin niyeti hayırlıdır. Ama münafığın ameli niyetinden hayırlıdır. Çünkü niyeti bozuktur fakat insanlar tebrik etsin, takdir etsin diye çok güzel şeyler ortaya koymaya çalıştığı için, kusursuz çalıştığından dolayı onun ameli daha güzeldir. Niyetinden daha güzeldir. Biz ilk bahçenin ilk girişinde bunu öğreneceğiz ve bütün hayatımıza ışık tutacak olan, belki hayatımızın en önemli bilgisi olan işte bu bilgiyi alacağız. İmandan sonra sağlam bir niyet yoksa amelimize değer verilmeyecek çünkü. Beyhude yorulmuş olacağız. Rabbimiz muhafaza buyursun. Şuraya gelişimizdeki amacımız, ikramdaki amacımızdan tutun, konuşmadaki ve hayat amacımıza varıncaya kadar niyet önemli. Sonra biz bu bahçede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle yürümeye devam ediyoruz. O bizim yanımızda ve bize diyor ki ikinci bölümde sabır diyor. Sabır çok önemli. Mümine verilen en geniş şey o. Sonra tevbe diyor Allah Resulü. Ve böyle devam edecek bizimle yürüyüşü. Kitabı bitirdiğimizde o yürüyüşü tamamlamış ve gerçekten o yürüyüş içerisinde ondan çok şey öğrenmiş olacağız. Bir yerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocuğu için ağlayan bir kadın görecek. Diyecek ki Allah'tan kork ve sabret diyecek. Ve orada kadının o anki anlık öfkeli tepkisini Allah Resulü sakin karşılayacak. Ama diyecek ki sabır ilk darbe anındadır. Yani bütün bunlarda ne öğrendik arkadaşlar? Riyazu Salihin bizim devasa bir bahçede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle yolculuğumuz.
Bu yolculuğumuzu ne kadar güzel, ne kadar itirazsız, ne kadar teslimiyetçi geçirirsek bu bizim lehimize olur. Ama yolculuğumuzda ne kadar itiraz edersek Allah Resulü de bize der ki sabır ilk darbe anındadır. Yani sonrasında belki sabırlı olursun, belki teslimiyetli olursun ama o ilk tepki o çok değerlidir diyecek bize. Ve arkadaşlar kitap hakkında biraz böyle bilgi edinmek adına kitabın yazarı, müellifi yani. Kim? İmam Nevevi. İmam Nevevi 46 yıl yaşamış, 47 eser bırakmış bir alim. 46 yıl yaşamış. Çocukken baktığımızda aa koskoca adam 46 ama şimdi ne kadar genç vefat etmiş diyoruz. 46 yıl ne ki? Yani bir 10 yıl sonra içimizden bazılarımız belki o yaşta olacak Allah'ın izniyle. Ben o yaşı geçtim. Elhamdülillah. Allah hayırlı ömür versin cümlemize. Ama önemli olan o az ömre çok bereket sığdırmak. Çok şey sığdırabilmek. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akraba ziyaretinde ömrü uzattığına dair müjdeler duyuyoruz mesela. Ömrün uzunluğu ne demektir? İnsanın 90 yıl yaşayıp 9 günde anlatıp bitirecek bir şey yapması mıdır? Yoksa 46 yıl yaşayıp 47 eser bırakabilmesi mi? Yani Akif'in sözü belki biraz ağır ama ne demişti? Adem odur ki bir insan öldü mü, bir insan öldü mü kalır ondan eseri, bir eşek de öldü mü nihayet semeri. Çok ağır. Ama eşeğin semeri insanın kisvesi, kıyafeti. Şimdi bakalım arkamızdan bir çuval esvap mı sadece bırakacağız? Yoksa hakikaten eserlerimiz mi olacak? Ama benim yazma kabiliyetim yok. Olur, yazana destek ol o zaman. Yani her birimizin bir kabiliyeti var. Ama ben çok zeki değilim, algılayamıyorum her söyleneni bir bakışta. Öğrenci yetiştir o zaman. Öğrenciye destek çık öyleyse.
Anne, bana onu istediğini yükler misin?
Yani neymiş onu istediğim acaba?
Gerek telefona yükle.
İmam Nevevi'den bahsediyorduk. Kaldığımız yerden devamen. Bizler de arkadaşlar vefatımızdan sonra arkamızdan bir çuval elbise bırakmayla övünmeyelim. Gardırobumuzda bir giydiğimizi bir daha giymeyiz. Modanın çok sıkı takipçisiyizdir vesaire. Ne olacak ki? Başkaları giyecek yani bizden sonra. Üstelik ne zaman olacağını bilmediğimiz bir olay. Ama eser bırakmak var ya, düşünsenize yüzyıllar oldu İmam Nevevi vefat edeli. Ve biz şu eserden her faydalandığımızda, hayatımıza dokunan herhangi bir hadiste İmam Nevevi'nin üzerine yazılmaya devam ediyor sadaka-i cariye. Bu ne kadar büyük bir ikramdır. O yüzden bizler de ne eser bırakacağımıza bir şey yapalım, bir bakalım. Yine neden hadis okuyoruz arkadaşlar? Çünkü Kur'an işin sözünü söyler bize. Nasıl yapılması gerektiğini söyler. Ne yapılması gerektiğini. Ama hadis bize nasıl yapılması gerektiğini öğretir. Bugün insanların topla tüfekle hadis üzerine gelmiş olması, hadis mi zayıf olabilir, hadis mi ya aslında çok güvenilir değil, keşke bir ayet söyleseniz bu konuyla ilgili falan diyoruz ya arkadaşlar. Allah aciz miydi ki her birimize bir kitap indirmekten indirirdi. Dileseydi her birimize bir kitap indirirdi. Ama dilemedi. Öyle indirmedi. Ne indirdi? Bir insana bir kitap indirdi. O insan o kitabı yaşayarak bize gösterdi. Nasıl yapmam gerektiğini öğretti. Ve yüzyıllardır görenler birbirinden aktararak nasıl yaşanacağını öğretiyor. Burada bize peygamberin önemini, örnekliğin önemini öğretti Rabbimiz Azze ve Celle ve peygamberin Kur'an'ın açılımı olduğunu öğretti. Ama bugün insanlar sünnete topla tüfekle gelerek ne yapmaya çalışıyorlar? Sözden ibaret bir din üretmeye çalışıyorlar. Sadece konuşmak. O yüzden Resulullah'ın hadislerine bu kadar ileri geri konuşuluyor. Ama Allah Resulü ne buyurmuştu? Dedi ki nazzarallah. Yani Allah parlak etsin. Allah dolunayın ilk hali gibi pasparlak etsin. Kimi? Benden bir hadis işitip de onu bir başkasına aktaranın yüzünü Allah pırıl pırıl yapsın. Yüzünü ak etsin. Şimdi devamında ne diyor? Nice işitenler, ilk dinleyenler vardır ki kendileri o hadis aktardığı kişiler o ilk dinleyenlerden daha fakihtir. Yani biri duyar peygamberden, gider başka birine aktarır. O aktarılan insan ilk duyandan daha ince anlayışlıdır. Daha iyi kavrayışlıdır. Peki ne öğretir bize? Hadis yaymamız gerektiğini öğretir. Yani Rabbimiz Azze ve Celle bize Bakara suresinde 1, En'am suresinde 2, iki defa şunu söyledi. Kitap ehli onu öz oğulları gibi tanır. Alimler diyor ki bu ayetlerden birinde Allah Teala kitap için, Kitab-ı Kerim için, öbüründe ise Allah Resulü için bunu söyler. Yani kitap ehli benim peygamberimi öz oğlunu tanıdığı gibi tanıyormuş. Ama iman etmemiş. Ama daha ilginci biz de hiç tanımıyoruz, iman ettik. Yani öyle iki çelişki var ki birisi çok iyi tanıyor, iman etmiyor. Birisi de iman ediyor, hiç tanımıyor. Şimdi öz oğlu gibi tanıdığı birine insan mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şurada ne yapardı denildiğinde cevabı ne olur onun? Evet, Resulullah böyle yapardı. Bunu yapardı olur. Öz oğlunu tanır gibi tanısa. Ama biz bugün kendimize sorsak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi öz oğlumuzu geçtik. Amcaoğlu, kapı komşu vesaire tanıyor muyuz mesela?
Herhangi bir olayla karşılaştığımızda Allah Resulü'nün tepkisini az çok ölçebiliyor muyuz? Hani birkaç yıl önce bir gençle yapılan bir röportaj vardı. Diyor ki Resulullah şimdi yanında olsa ne sormak isterdin? Gencin cevabı muhteşemdi. Dedi ki ben soramam ki dedi. Ben bir şey sorsam Resulullah bana derdi ki ben bunu anlattım, sen görmedin mi? Bak şurada var dese, hayatta hiçbir boşluk bırakmadı çünkü Allah Resulü. Ben ne diyecektim dedi. Ben bu soruyu Allah Resulüne şimdi yanımda olsaydı yine soramazdım dedi. Onun için bizler iman eden topluluk olarak Allah Resulü'nü öz oğlumuzdan daha ileri belki de tanımamız gerekirdi. Ama bir taraf tanıdı, iman etmedi, bir taraf iman etti, tanımadı. İki çelişki içerisinde kaldık. Ve bugün o tanıyıp iman etmeyenler Allah Resulü'nü çok iyi bilmelerine rağmen bizim Resulullah'la bağımızı kopardıklarında, örneklik bittiğinde tamam şimdi asıl rol modeli çektik ya onların elinden, tamam şimdi artık istediğimizi onlara rol model diye yuttururuz dediler. Yapabildiler mi? Yapabildiler. Yani bugün çocuklarımızın rol modelleri bakın kimler değil mi? Kimleri işte örnek alıyorsun? O kimler var hayatlarında? Şimdi tek tek saymayalım ama örnek olarak Resulullah'ı göremiyoruz. Kendimiz de mesela diyoruz ki çok sevmiyorum bu kelimeyi kullanmayı, idol. Küçük heykelcik anlamında zaten anlamı. İdolümsün diyoruz. Allah Resulü bizim üsve-i hasenemizdi aslında. En güzel örnek ondaydı. Ama biz o en güzel örneği bırakıp kendimize bir sürü birçok örnekler buluyoruz. İki zehirli kelimeden bir, diğer bir sürü zehirli kelime var da biri bu idol, bize hayatımıza sokulan. Bir diğeri arkadaşlar ne biliyor musunuz? Önce hijyen. Hijyen eski Yunan'da temizlik tanrıçasının ismi. Bizler önce hijyen dediğimiz zaman önce Bismillah'ı bırakıp önce hijyen. Ve bizim dilimize bunu öyle yavaş yavaş soktular ki şimdi hijyeni bir tanrıça olarak düşünsek aman tövbe Bismillah diyeceğiz ama hijyen olarak düşündüğümüz için ne yapıyoruz? Önce hijyen arkadaşlar diyoruz. Bunu da bu terkiple soktular ki önce Bismillah'tan sonra o çıksın yerine bu girsin diye. O yüzden kelimelerimizi kişi ne dediğini bilmeli. Kişi aslında iki şeyi çok iyi bilmeli. Ne yediğini bir de ne dediğini. Bu iki şeyi çok iyi bilmesi lazım. Yine arkadaşlar neden hadis okuyoruz da baktığımız zaman şimdi bir gül bahçesinde gezen ne kokar? Gül kokar. Hani Sadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan'da anlatılan bir hikaye vardır. Adam hamama gider, kili açar yıkanmak üzere ama kilde bir gül kokusu vardır. Der ki sen nereden böyle bu koku? Beni Bir gül fidanının dibine gömdüler. Onun şebneminden damlayan şeyden ben etkilendim. Ben o yüzden böyle güzel koktum. Şimdi dostlar, sözü düzgün insanlara baktığımız zaman da eğer peygamberin sözlerine benziyorsa duası peygambere benziyor. İfade etme şekli peygambere benziyor. Yani o insan nasıl ona benzedi? Evet, bir gülün dibindeydi. O gülden sızan şebnemler onu öyle güzel hale getirdi. O yüzden böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bakıp onu örnek alarak güzelleşen insanlar asıl güzelliğin nereden geldiğini söylesinler ki herkes o gül fidanının dibine gelsin. Hadis okumak demek işte o gül bahçesinde dolaşmak demek. Ne kadar nasiplenirsek o kadar Allah'ın izniyle üzerimizde gül kokusu sinecektir. Bundan dolayı bizim bugünden tezi yok hadis okumaya yönelmemiz, dönmemiz gerekir arkadaşlar. Bundan dolayı Riyazüs Salihin'i seçtim. İnşallah bundan sonraki yürüyüşümüz de Riyazüs Salihin'den 10'ar dakikalık hadis paketleri şeklinde inşallah olacak. Üsve-i Hasene, yani güya sözüm ona bugün yerini doldurmaya çalışıyorum idol ifadesiyle. Biz peygamberi örnek olarak hayatımızdan çıkarırsak çok şey kaybederiz. Çıkaranlar tekrar onu koymak zorunda. Allah bu konuda bizim yardımcımız olsun. Birkaç cümlede arkadaşlar üç aylara dair söyleyip sözümü bitireyim. Arkadaşlar muhteşem bir konuğu ağırlamak üzereyiz. Yaklaşık 50 gün kaldı. Yani öyle bir konuk ki senenin kalbi. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu ya, vücutta bir et parçası vardır ki o sağlam olursa bütün vücut sağlam olur. O bozuk olursa bütün vücut bozuk olur. İşte bu kalptir dedi Allah Resulü. Senemizde de dikkat edin isterseniz. Mesela bu sene güzel geçirmeye çalışın ve senenizin geri kalan kısmına bakın. Ramazan da senenin kalbi. Güzel geçerse bütün seneye maya olur. Kötü geçerse de bütün seneye o sütün kesilmesine sebep olan maya olur. Bir kazan sütümüz var, bir çay bardağı mayamız var Ramazan. 12 ile 11 ile çarptığımız zaman. Eğer o bir çay bardağı yoğurdumuzu güzel değerlendirebilirsek Allah'ın izniyle bütün senemiz Allah'ın izniyle Ramazan olur. O yüzden bizler bu gelen Ramazan'ı iyi değerlendirelim. Peki nasıl değerlendireceğiz? Arkadaşlar ağır bir misafir için geceden temizlik yapılmıyor. Dip bucak temizleniyor. İşte Recep ayı bunun için.
Dil temizliğiyle başlayacağız. Dilimiz temiz olacak Allah'ın izniyle. Yine Recep ayı haram bir ay olarak el temizliğiyle başlayacağız. Yani haram bir ayda madem ki kafirin kanı dökülmez, müminin de kalbi kırılmaz. Onu incitemezsin. İncitmemenin bir yolunu bulacağız. Ama bir şey daha, incinmemenin de bir yolunu bulacağız. Yani insanlara karşı da insandır, yapar. Kalbimizin bir köşesinde olabilir, öğreneceğiz artık. Çünkü ilk basamak incitmemekse son basamak incinmemek. Yani gelirken Şırnak izlenimlerimi soran arkadaşlar oldu. Onlarla konuşma fırsatım olmadı. İnşallah bu şekilde onlara da seslenmiş oluruz. Nuh Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda yine konuştuk ayrı bir video olarak ama şu kadarını söyleyeyim. Nuh Aleyhisselam incitmemeyi bildi ama incinmemeyi de öğrendi. 950 yıllık tebliği boyunca onların tarihe geçmiş söz olarak Nuh demişler, peygamber dememişler. Yani bu nasıl tarihe geçer? Bir söz 950 yıl anlatırsın, her biri ölümüne yakın torunu çağırıyor. Bak oğlum diyor, Nuh diye bir meczup var. Bu meczubun söylediklerine sakın inanma. Nesilden nesile Nuh Aleyhisselam hakkında bu şekilde konuşuluyor. O tebliğine devam ediyor. Ne zaman Allah gemi yap deyinceye kadar. Gemi yapmaya başladığında arkadaşlar uzun sürüyor bu geminin yapımı. Çünkü dünyadaki bütün hayvanlardan birer çift konulacak o gemiye. Onlar kurtulacaklar ya. Bütün dalga geçmelere, bütün istihzalara rağmen, çünkü çölde yapıyor o gemiyi ve Nuh Aleyhisselam dönüp cevap vermiyor. Artık incitmemeyi zaten biliyordu da incinmemeyi öğrenmiş. İzah etmekle zaman kaybetmiyor. İzah zaman kaybıdır. Seni anlayan zaten anlar. Zaten 950 yıl anlatmışsın, anlamamışlar. Yapacak bir şey yok. Bizler bugün hala sadece konuşarak anlatabileceğimizi düşünüyoruz. Arkadaşlar, izah zaman kaybıdır. O yüzden Nuh Aleyhisselam o gemi yapılırken onunla dalga geçen kimseye dönüp cevap vermiyor. O sadece yaptığı şey ne? İşine bakıyor. Allah Teala ben gemiyi yapayım diyor. Allah Teala çölü, çölü göl yapabilir. Ve ilginçtir. Dünyada buzulların erimesiyle Nuh tufanı ikisi de birer kere olmuştur. Belki de aynı şeydir. Kopuk bir tarih anlayışımızdan dolayı belki de biz bilmiyoruzdur. Ama Cudi Dağı'nın, Kur'an-ı Kerim'deki öğrendiğimize göre Cudi Dağı'nın tepesine gemi oturuyor. 100 yıl süren bu gemi yapımında Nuh Aleyhisselam insanların sözlerinden incinip keseri çiviyi bırakmıyor. Bakın 950 yıl insanla uğraştı.
Sonra 100 yıl da eşyayla uğraştı Nuh Aleyhisselam. Ama ne insanla olan uğraşında Allah'ın emrinin dışına çıktı, ne de eşyayla olan uğraşında ya bırakayım keseri çiviyi de bırakayım demedi. Her ikisinde de kendisine emredileni yaptı. Bizim üzerimize düşen de bu. Bize arkadaşlar burada niye çiçek ekiyorsun deseler Allah böyle dedi. Yani Allah Resulü dedi ki kıyamet kopuyor ama fidanınız da elinizde, dikin o fidanı dedi. Ben bunu yaparım. Ya bu kaos ortamında boş uğraşıyorsun bu gençlerle, çocuklar hiç önemli değil. Onlar ne derse benim elimde bir tane fidan var ve ben o fidanı dikmekle meşgulüm. Bana peygamber böyle söyledi. Ben bunu yaparım. Bu kadar nokta. Ama Hızır Aleyhisselam ile Musa Aleyhisselam'ın yolculuğunda bakıyorsunuz. İzah isteyenle yol üçüncüde ne oluyor? Üçüncüde yol diyor. Hâzâ firâgu beyni ve beynik. Bu seninle benim ayrılık noktam. Niye? Çünkü her yaptığımı bir izah isteyen insana ben öğretemem, yorulurum. Bu ona hazır değildir daha. Ben ne yapsam hesap vermek zorundayım. Ne yapsam izah etmek zorundayım. Ortada Kehf suresini bir daha işleyelim. Bir daha tabii. Yani bir daha baştan sona Kehf suresini işleyelim. Belki bambaşka bilgiler ortaya çıkacak ama insan ilişkileri deyince zaten başka bir yerde aramamız sıkıntı. İnsan zaten Kur'an'ın indirildiği varlık. Ama Kur'an'ın kendisine indirildiği varlık gidip başka insanlardan akıl almaya çalışıyor. Ha başka insanların Kur'an'dan çıkarımını, Kur'an dairesinden çıkmadan bunu dinlerim de Kur'an'la hiç alakası olmayan insanların benim elimde böyle bir hazine varken neydi benim mucize defterim? Mucize varken başka bir yerde aramamı ben de anlayamıyorum. Diyelim arkadaşlar, önümüzdeki hafta inşallah niyet bahsiyle başlarız. Tefsirimize de yine kaldığımız yerden devam ederiz. Rabbim 3 aylarınızı, Recep-i Şerifinizi mübarek kılsın. Ramazan'a kavuştursun. Bağışlanmış olarak da bayrama ulaştırsın bizleri. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.